Evet. Yani insanın kalp aynası buharlıysa, buğuluysa, ayna nedir? Bir aynaya baktın diyelim ki banyo, banyo yaptıktan sonra nedir? Banyodaki o buhar ne yapıyor? O sıcak hava o aynayı buhurlandırıyor değil mi? Baktığın zaman görüyor musun ayna? Hiçbir şey görmüyorsun. Ve yıllarca diyelim ki aynayı silmemişsin. Bazı hani benzinlikler falan vardır ya, girersin aynaya bakarsın, aynanın artık o elması bile gitmiş yani. Yüzündeki elmas bile gitmiş, arkasındaki elmas da gitmiş. Niye? Yıllarca ve yıllarca temizlememişler. Aynı kalpte böyle temizlenmeyen bir kalpte baktığın zaman neyi görürsün? Baktığın zaman kendi kötü ahlaklarını görürsün. Ne göreceksin? E sonra da dersin ki ya ben efendiyi düşünmeye çalışıyorum. E düşünemiyorum. Sonra da şeytan geliyor ne diyor? Ya efendiyi niye düşünüyorsun? Bu şirktir falan. Şirk senin kendinsin. Çünkü gözünü kapattığın zaman araban gözünün önüne geliyor. Çoluk çocuk gözünün önüne geliyor. Çevirdiğin işler gözünün önüne geliyor. Dükkan tezgahı gözünün önüne geliyor. Bunların hiçbiri put değil. Allah'ın salih, veli bir kulunu gözünün önüne getirdin. Bu tehlikeli. Tehlikeli olan senin durumun cehenneme doğru yelken açmışsın. Haberin yok. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sahabesi ne yapıyordu? Peygamber Aleyhisselam'ı her daim gözünün önünde tutuyordu. Sevban radıyallahu anh, Peygamber Aleyhisselam'ın hizmetlisi, azatlı kölelerinden, yanından ayrılmayanlardan. Peygamber Aleyhisselam bir gün ondaki bir farklılığı görüyor. Diyor ki ya Sevban, senin bu halin nedir? Çünkü evine gidiyor, çarşıya gidiyor, hemen vakitli vakitsiz sürekli mescide geliyor Peygamber Aleyhisselam görmeye. Diyor ki ya Resulallah, ben diyor evime gidiyorum, işime gidiyorum falan ama diyor gözümün önüne siz geliyorsunuz. Ve size hasretim, özlemim o kadar çok oluyor ki diyor hemen mescide geliyorum, sizi görünce rahatlıyor içim. Ama diyor bazen öyle oluyor ki ben aklıma geliyor, sen, siz de vefat edeceksiniz, ben de vefat edeceğim. Ama siz peygamberlerin olduğu en yüksek makamda olacaksınız. Ama ben belki cennete bile gidemeyeceğim. Bu diyor gözümün önüne gelince diyor bunu düşününce o zaman diyor kahroluyorum. Cenab-ı Hakk'a derdine bak adamın ya. Derde bak adamdaki. Sevgi bu işte kardeşim. Muhabbet bu. Allah Teala onun o sevgisine, muhabbetine istinaden hangi ayeti gönderiyor? Nisa suresindeki ayet nazil oluyor. Onlar ki ne yapmışlardır? Allah'a ve Resulüne iman eden o adamlar, istikamet üzere olan o adamları. Allah Teala ne buyuruyor? Onlar nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraber olacaklardır buyuruyor. Ya Allah'ın nimetler verdiği o kimselerle beraber olacaklardır diyor. Sevgi bu kadar önemli işte. Amel değil, sevgi sevgi. Amel peşinden gelir zaten. Amelin zaten onlara benzer, hiç merak etme. Yeter ki bir sevgin onlara benzesin. Muhabbetin bir onların açtığı taraftan olsun. Evet. Saat kaç oldu? Biraz daha bir paragraf daha okuyalım olmasa da.